Herkese merhaba arkadaşlar, HAVAGROUP T V'ye hoş geldiniz. Ben kanalın ikinci tahmincisi Emir. Bu videomda sizlerle beraber ülkemizin kar durumuyla alakalı güzel bilgilendirmeler yapacağım. Öncelikle, e, şu modelle başlıyoruz. Öncelikle basınç modeliyle başlıyoruz. E, no-, normal yağmur yağışlarıyla alakalı olan, e, videomuz sonra gelecek. Bu kar severlere özel bir video. Hemen geçelim. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi başlayalım. Lütfen emeğe saygı gösterin. Sizleri seviyoruz. Evet. Şimdi karşımızda ilk basınç var. Karla alakalı olan bölüm altta işaretli. Hemen gidebilirsiniz ama buraları dinlemenizi öneririm. Şu an görmüş olduğunuz model yirmi Ocak'a ait ve basınçlar gayet güzel. Anomali ne demek? Anomali bir ülkenin, bir bölgenin mevsim normaline göre hesaplanan bir şey. Ve burada görmüş olduğumuz anomali, e, haritası ise gayet güzel. Türkiye mevsim normalinin eksi altı eksi on iki arasında bir H P A'larda düşüşü var. Yaklaşık bu da bin beş binlerde demek oluyor. Ve ülkemizin kar yağışı alabilmesi için bu gayet yeterli bir durum. En azından binler yeterli. E, yeter ki bin yirmiler bin otuzlar olmasın. Doğu bölgemiz zaten bu, bu aralar çok bin otuzlar üretiyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Ama önemli olan zaten basınç. Zaten basınç uygun. yirmi Ocak için basınç uygun. Öncesi, öncesi nasıl diye soracak olursanız öncesi de güzel arkadaşlar. Ben yirmi Ocak'ı tercih ettim. Çünkü yirmi Ocak'ta da kar yağışlarımız var. Ee, daha doğrusu yirmi Ocak'ta biraz daha kuvvetleniyor birikimle, birikim ihtimallerimiz. O yüzden yirmi Ocak'ı gösterdim. yirmi Ocak öncesi yine binlerdeyiz. Gayet güzel bir durum var. Maşallah diyelim. Şimdi, e, hemen, e, yeryüzü sıcaklıklarına geçtik. yirmi iki Ocak'a ait. Eksi on ikiler var. E, malum birazcık dikkatli olmamız gayet güzel olur. Gece üç sıcaklığı bence gayet, e, bir kar yağışını tutması için yeterli. Yine dikkatli olmamız gerekiyor. İstanbul tarafları eksi ikileri görüyor. Hatta İzmir bile eksi birleri neredeyse görüyor birazcık. Yine dikkatli olursak gayet güzel olur. Ve şimdi gelelim, e, kar sevdalılarının beklediği modele. Kaç santim efendim? Kaç santim söyleyeyim mi? Ankara yirmi dokuz, İstanbul dokuz, e, efendime söyleyeyim, e, İzmir, ama İzmir diyorum tövbe tövbe. <laughs> Konya on dört. E, diğer illerimizi siz renk skalasından görebilirsiniz. Şu altta şey var ya, şöyle sıfır ikiden yüz yirmiye kadar. Orası bizim, e, şeyimizi gösteriyor. Nasıl desem, ne kadar, e, santim olduğunu gösteriyor renklerin. Biraz boğazım kurudu, <laughs> kusura bakmayın. E, şimdi birazcık daha anlatalım. Şimdi şöyle bir mesele var bakın. Şu özellikle Akdeniz bölgelerimizde, daha doğrusu yükseklerindeki durumu şimdi anlatacağım arkadaşlar. Yalnız anlatmadan önce lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Lütfen abone olun. Bakın <laughs> emeğimize lütfen saygı gösterin. Hadi bakalım devam edelim. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar özellikle Bolu kesiminin gayet güzel birikimlere sahip olduğunu görüyoruz. Güzel. Ee, Ankara'nın merkez kesimine, daha doğrusu Polatlı'ya yakın kesimlerinin güzel olduğunu görüyoruz. Oh oh maşallah. E, Hakkari'nin yüz kırk beş santimlerde olduğunu görüyoruz. Oh maşallah. Bu arada arkadaşlar internette bir adet model gez-, geziyor. Yine bizim, e, üyesi olduğumuz bu Weatherbed'in üyemiz, üyesi olduğumuz, e, bir model. Daha doğrusu bu modelin bir şeyi G E F S'nin Extended'ın kontrol versiyonu. Oğlum nasıl adam anlattı demeyin. G E F S Extended yani G E F S uzatılmış tahmininin kontrol isimli bir modeli Türkiye'ye, özellikle Ankara'ya altmış inç falan göstermiş. İnanmayalım arkadaşlar. İlk vadede böyle bir şey imkansız. Olabilir mi? Bir ihtimal. Ama olursa bütün Türkiye kara gömülür. O yüzden birazcık mantıksız olmuş ama ben yine de sizlere söylemek istedim. Pek tutarlılığı yok zaten. Ama bu modeli görürsek inanmayalım. Ve son modelimiz olan görüş modelini sizlere aktaralım. Ülkemizde görüş, özellikle görüş dediğim görüş mesafesi. Özellikle yirmi Ocak'ta çok kısılıyor. E, İç Anadolu için çok kötü duruma düşüyor. Birazcık dikkatli olmamızda fayda var. Ankara sıfır on bir mile kadar, mile kadar düşüyor. İstanbul dokuz mile kadar düşüyor. İstanbul Anadolu yakası, e, yaklaşık iki millerde falan dolaşıyor. E, özellikle Hakkari bölgemiz, Hakkari bölgemiz, Hakkari'nin yakını sıfır, e, sıfır nokta sıfır yedi millere kadar düşüyor. Tipi ihtimallerine karşı her zaman dikkatli olalım arkadaşlar. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kısaca anlatmaya çalıştım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve yeni video isteklerinizi veya da arkadaşlar teker teker sorularınızı yazın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bu arada soruları kısaca yazın arkadaşlar. Destan yazmayın. Sizleri seviyorum.